Şey çok diyorum. Tüm departmanların, ekip liderimin, ekip arkadaşlarımı. <laughs> Aa, iyice gitti orada. Solunu bağlayamam. Data Market'in kişisel gelişim... Ya of. Ayak sağlayamıyorum. Bir şey daha diyecektim ya. Ne diyecektim bu arada? Merhaba, ben Metin Erdem Yağsağan. Maltepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Yaz stajımı bulut çözümleri ve DevOps ekibinde yaptım. CI/CD otomasyon projesinde çalıştım. Azure, Azure DevOps, Git, GitLab teknolojilerini kullandım. Data Market'e geldiğim ilk gün biraz çekingenlik vardı. Çünkü ilk kez bir şirket ortamına girmiştim. Ama daha sonrasında ekip arkadaşlarımın yanına gidince ekip arkadaşlarımın hepsinin bana çok sıcak davranması sayesinde çok çabuk adapte oldum. Ve buraya geldiğimde bulut servisleri ve DevOps hakkında çok bilgi sahibi değilken stajımın son zamanlarında artık iyice bilgi sahibi oldum ve gelecekte hangi yöne yönelmem gerektiği konusunda da şu an aklımda fikirler oluştu. Data Market kültüründe beni en çok etkileyen şeylerden birisi ortamın samimi oluşuydu. Bunun sebebi ise çalışanların genç, tecrübeli ve dinamik oluşu ve bu sebeple rahatlıkla onlarla iletişime geçebilmemdir. Data Market'in kişisel ve mesleki gelişim açısından çok uygun bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü alanında uzman kişilerle birebir çalışma imkanı buluyoruz. Gerek yazılımsal gerek donanımsal olarak son teknoloji kullanıldığı için yenilenen ve sürekli gelişen teknolojiye de ayak sağlıyor. Bu sebeple arkadaşlarıma kesinlikle önerebileceğim bir şirket Data Market.